Vallahi ne yalan söyleyeyim ben de ikna edemezsin diyordum. Aşıklar birbirlerinin dilinden anlıyorlar hayatım. Artık ne vaatlerde bulunduysan Cemre yüzünü döndü Amerika'ya. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Sahi ne yaptın da ikna ettin? Anlatsana biraz.
Çok zor olmadı ya. Yani sonuçta onun geleceği söz konusu. Orada da çok iyi fırsatlar var onun için. Burada da gerginlikten başka bir şey yok.
Doğru. Burada kaldıkça başına daha büyük belalar açacak yoksa. Aferin Demir. Aferin.
Efendim, Belma Hanım'a çiçek geldi. Bizzat teslim etmek istediler.
Hı hı.
Aa,
Buyurun.
Teşekkür ederim. İyi günler efendim.
İyi günler canım.
İyi günler. Belma Hanım'dı değil mi? Çiçekler sizin için de. Oldu o zaman. Ben şöyle çakıyorum çiçekleri. Efendim, bu da kartımız. Kime vereyim kartı?
ben alırım.
Harika. Efendim sevginiz olur sevginize, eşiniz olur eşinize, anneniz olur annenize, Anneler Günü hediyesi için. İstediğiniz zaman bizi kartta numaramızla arayabilirsiniz. Ne zaman isterseniz çok deli aranjmanlar yapıyoruz. Mutlaka çekinmeden arayın. Mutlaka.
Tamam, teşekkür ederim. Çıkabilirsiniz.
Oldu. Kolay gelsin. Allah işlerinizi rast getirsin efendim. Hayırlı kazançlar diliyorum. Görüşmek üzere. Lütfen çekinmeyin. Harika özel indirimlerimiz var. Bekliyoruz.
Kimden gelmiş acaba?
Aa, <laughs> bir vakfa bağışta bulunmuştum. Onlar göndermişler.
Hı.
Ulan bro. Bıçağı bile kime takacağını biliyorsun ha. Çakal.
Aa, hoş geldin kızım.
Hoş buldum.
Otursana.
Yok, ben oturmayayım. Herkesten önce benden duyun istedim. Kerem Korkmaz hakkında verdiğim ifadeyi geri çektim. Şikayetçi değilim.
Ne yaptım dedin sen?
İfademi geri çektim. Amerika'ya da gitmiyorum. Artık buradayım. İşimin başında.
Cemre sen ne yapıyorsun?
Demir, bir sakin ol.
Sakin falan olamam ya. Yaptıklarının akla mantığa sığan hiçbir yanı yok.
Var. Mantıklı bir yanı var. Ben de onun peşinden gidiyorum zaten.
Neymiş o?
Ben o gece bıçaklandım değil mi? Kerem ve yanında her kimse o adam. Ben yaralıyken çıkıp gittiler. Belma gerçekten yalnız mıydı o gece?
Ne bileyim ben. Ne alakası var?
Ne alakası var? Neden benim yaralandığım yerde ya da evin herhangi bir yerinde bir damla kan yok? Sende bunun cevabı var mı?
Haklısın. Haklısın. Göz ardı edilemeyecek kadar önemli bir şey bu.
Aynen öyle. Ve ben bunu nasıl atladım bilmiyorum. En azından bir kişi atlamamış.
Kim?
Kadir Adalı. O hatırlattı bunu bana. Hemen ofisten bir avukatı Kerem'i dışarı çıkartması için görevlendireceğim ama kime güveneceğimi gerçekten bilmiyorum artık.
Bana güveneceksin tabii ki. Kime güveneceksin? Avukatı ben olacağım.
Alo? Öyle mi? Tamam, hemen geliyorum ben. Benim acilen adliyeye gitmem lazım. O zaman sen Kerem'i çıkarmak için gereken işlemleri yaparsın.
Cemre, daha ifadeni geri çekeli gün geçmedi. Biraz bekleyeceğiz.
Hayır, beklemeyeceğiz.
Cemre.
Demir, bana prosedür anlatma. En prestijli müvekkillerimiz için ne yapıyorsak Kerem için de aynısını yap.